Merhaba arkadaşlar, ben Wonderful Gamers'te Game ile Buğra var.
Skyblock'un ikinci bölümündeyiz arkadaşlar.
Ağaç yanıyor, yanlışlıkla yaktık.
Bu en son ikinci buraya gelmiştik bu adaya.
Hayır.
Şu anda ağaç yanıyor. Ağaçtaki bütün odunları temizlemeye çalışıyoruz.
Aa, kılıçla şey yapabiliyoruz. Kılıçla söndürebiliyoruz.
Biliyorum ama valla.
Evet. Bilgisayardakinde öyleydi vallahi. P'yi bilmiyorum ama. Sönmüyor. Hayır. Gene fail.
Ben kendimi ateşe atacağım.
Fail değil şu an. Biz alırız bunu. Bura atmayın ateşe ya.
Fiyat attım mal mıyım?
Ah yandım.
Ulan su koydum hala sönmüyor.
Beyler tamam. Sakin.
Aa, yanıyor. <laughs>
<laughs> Yani bu ikinci seri Skyblock çok uzun olmayacak yani.
Ee,
altı yedi bölüm olacak.
evet.
Ama uzarsa da uzatırız.
Sön artık. Hadi ya.
Sonra bir iki gün sonra e, yeni Minecraft filmimiz gelecek. Banka soygunu ile ilgili.
Aynen. Tamam bura. Bura sen suyu al hemen.
Şu boğuluyorum.
Yapıyorum biliyorum yani.
Aa dallar yanıyor hala.
Of, sapling çıkabilir de.
Kollarını konuşuyor.
Onunla, onunla belki telafi edebilirim.
Tamam ne yapıyorsunuz ya?
Lan altını kazıyor.
Nasıl manyaksınız siz?
Beyler şu karları topluyorum ben.
Gitti taşlar, o kadar taş topladım. Atma işte aşağıya.
Beyler o on dokuz tane normal ağacım var benim saf.
Benim beş yok altı on dört.
Ulan ben olmasam yangın çıkıyordu.
Bu taşları kim koydu buraya ya?
Ölüyordu. Ben su üste uçarak mı çıktım Tuna?
Niye? He.
Sen kim kırdı benim altındaki bloğu?
Bende kazma yok.
Beyler tamam.
Hayır, odun odunu.
Hı.
Ege al Ege.
Evet. Hı. Yok mu?
Kime?
Tamam buraya aslında bir ev yapayım mı sizce?
Hı. Şimdiki hedefimiz hangi ada?
<laughs> Beyler şimdi hedefimiz şu soldaki adı diyorum ben. Şu crafting şey de var, chest de var.
Olur, gidelim.
Bekleyin.
Siz yavaşça buraya bir şey yapacak mısınız?
Sen
Tarım yapalım mı?
bence tarıma falan gerek yok.
Sapling yok ama. Birimiz iron kılıç yapıyorum.
Olur. Kaç dakika? İki dakika olmuş.
Yapayım mı kendime iron kılıç?
Olur.
Yok ya, senin zaten zırhın yok. Zincir set misin lan sen?
Chest'ten buldum.
Hayvan ya. Benim benim gittiğim chest'i aldı.
Hayır o chest'ten önce. O chest'te hiç zırh yoktu ki. Ben odunlarla koyuyorum şu an.
Ben, bende de dört tane var
Ben yaptığım bir takla.
Taş bende var.
demiştim. Tamam, bende de on altı tane var.
Bu taş bu, bu da
Godu boy godu boy
Buna dur atayım sana on altı
oha
godu godu.
tane.
altmış dört şu an her şeyim var benim.
Buna attım on altı tane odun arkanda.
Beyler. Ya. Chest var mı?
Bu bölümde de kaç adaya gidelim? Bence iki.
İlk adaya gideriz. Ha, bir de zombilerle savaşıyoruz akşam.
Olur, akşam yaparız.
Ege ben de taş kılıç yaptım kendime.
Tabii Skyblock'un bir kötü şeyi var. Çünkü aşağı düşebiliyoruz.
Evet.
Blok koyarken.
O çok tehlikeli.
Onun için ben tehlikedeyim şu an.
Ege bekle, sana taş kılıç yapacağım.
Boş ver, gerek yok.
Gerek var.
Ağlama tamam ağlama.
Zombiler geldiğinde ne yapacaksın Ege?
E niye gelmedi lan zombiler?
Tahta var.
Az önce akşam ananı.
Zombiler gelmesin diye mesela bu odayı büyütüp yolu yakabiliriz.
Yolu yakabilir miyiz?
Beyler zincir zırh.
Ya, ge ya geçtiğimiz adaya bir daha dönmeyeceğiz değil mi?
Hı hı.
Dönelim.
Oy.
Bura. Geri dön Ege.
Neden?
Dönmeyeceğiz, tamam.
Bura yere bir tane chest koysana. Kırma onları, kırma.
Haha. Haha.
Bura aşağı atacağım, kırma. Geri git bana bir tane chest, chest koy Bura arkana.
Chest'im yok.
Yok mu? Yapalım o zaman. Crafting var mı? Crafting koysana Bura, geri dönebiliriz diyoruz odalara.
Dönmeyiz, dönmeyiz ya.
Koy ya. Koy bir.
Koydum. Koy bir diyor ya.
Gelmedi hala.
Bu e,
<laughs>
Salak.
bu arada yakında değişik oyunlar da çekeceğiz.
Ege onları öyle kırma.
Tamam.
Ege, Ege sakın yapma onları öyle.
<laughs> Kartopu mu?
Böyle çok işimize yarar kartopu.
Ya, anca adam vurmaya.
Beyler şunları alın chest'tekileri.
Tamam de işte, ne bekliyorsun kartopunu?
Chest'tekileri tamam.
O Iron.
Al onu.
Chest'te bende bir şey yok.
Koyuyorum bir dakika. Buğra herkes kendi...
Bende de yok. Oo zincir ayakkabı. Oha lan hayvan. Lan Ege hepsini.
Buğra altını bana verin.
<laughs>
Ege hepsini alma, koy geri.
O ben çok şekil görünüyorum texture pack'te. Ege bak.
Tamam ben de giyindim. Ege sen niye hepsini alıyorsun?
Ege bak. O şekil.
Giyindim.
Tamam ben de giyindim.
<laughs>
Beyler Ege sana zincir zırh yaptım ben.
Böyle chest'e dörder tane torç koyuyorum lan.
Evet.
Hepinize dörder tane.
Yok sen torçlar sende kalsın Buğra ben yaptım. Ben de altın zırhım Buğra.
Al. Lan Ege al chest'ini.
Aldım.
Ben altın zırhım beyler.
Şurada dört tane de sana var. Al onu.
Tamam bu chest'i aldık. Yo Buğra al.
Evet, sonra dört tane de senin var.
Beyler şimdi
Şuraya şunu.
eşyalarımı yakacağım.
Bence şimdi gideceğimiz adayı azıcık genişletelim. Bir iki bölümü orada geçirelim.
Abi.
Diğer adaya gittikten sonra bu yolu yakacağım.
Aşağı düştüm.
Yemin et.
Ya Tuna.
İnşallah eşyaların gitmemiştir. Allah abi.
Gitti.
Eşyalar gitti.
Yemin et.
Tuna bu bölümde Tuna faili.
Gel, bence faillik faildir bu.
Bütün eşyalarım gitti biliyorsunuz değil mi?
Tam bir manyak çocuk.
Odunlar vardı bir sürü.
<laughs> Ya Tuna ya. Yolun ortasında kaldık.
Ulan Tuna'ya güvenirsek olacağı bu ya.
Yolun ortasında kaldık.
Oğlum benim altımdaki suyu kim kırdı ya?
Kaç dakika olmuş
Gel.
Buğra altına su koy Buğra.
bölüm? Beş buçuk dakika olmuş iyi.
Bir şey koysam olmaz böyle. Bir şurayı genişleteyim biraz öyle koyayım suyu. Sonra bana gidiyor. Öldüm ben. Anne bana yardım et.
Biraz eşyalarım nasıl gidiyor?
Oho.
Tamam.
Buğra hadi. Buğra.
Buna hazır mısın?
Suyu koydun mu? Bloğun altında kır ki ben düşebilirim onu.
Kırdım ya. Suyun yanına atlasam ölmezsin.
Sakın Buğra bak. Kill yapmaya çalışma, bir şey yap.
Lan ne yapacağım sana?
<laughs> Torch kill.
Sana.
<laughs> Doğru.
<laughs> Tam altındaki
Torçu oturuyor.
Abi katman kayası var lan.
bloktan atlaman lazım.
Ciddi misin?
Bekle ben yardımcı olurum.
Tam burada yok herhalde. Oh bangır bangır. Bura geliyorum.
Gel. Ege Tuna gelme, dur gelme.
Bura bu arada e,
Abi!
Gerizekalı bu çocuk, yemin ederim.
Bura bu arada telif yemiştik ya.
Gel diyor.
O telif senin videodanmış.
Ne yaptım ben?
S M Tavuk'ta hani benim videomu kesip almışsın ya. Benim videoda yememişiz.
Ama ama oğlum ilk sen paylaştın sen. Ben paylaşmadan önce telif yemiştik.
Biliyorum da. Hayır ben baktım.
Sen suçu bana atıyorsun.
Hayır vallahi çok değişik. Benim videoda telif gözükmüyor. Seninkinde yok videoda.
Allah kahretsin.
Telif değil.
Oğlum ben boş boşuna bir de buraya geldim ya.
Tekrar aldım.
Geliyorum yanınıza.
Bekle. Gelme, sakın gelme.
Ben suyu genişlettim.
Az önceki aynı yerden atla ben sana.
Yanlış yere atlama.
Gel dediğimde aynı yerden atla, tamam mı?
Tamam. Suyu almışım.
Tekrar koymak için çünkü.
Beyler ayrımlarım vardı.
Aynı o.
Gitti, özür diliyorum.
Ya. Tuna'nın sabrilikleri.
Oğlum biraz. Bırak koy.
Bekle.
yedi dakika olmuş.
Daha değil. Tamam daha.
Bu bölümde daha
İnşallah gene.
Oğlum boşa boşluğa düştüm.
yedi dakika ama yüz seksen dokuz megabayt.
Ney?
yedi dakika ama yüz seksen dokuz megabayt video.
Nereye?
Allah'ım yarabbim.
Hadi. Evet, server'dan attı.
Hadi ya.
Bu bölüm burayı bitirsek mi?
Bu bölümde burada bitirelim arkadaşlar. Çünkü Tuna'nın faili.
Evet.
Benim failim var.
Evet, ben fail'i bu bölümü fail olarak koyarız. Diğer bölüm buradan devam ederiz.
Abone olmayı unutmayın.
Gelin benim Wonderful şeyini kıralım arkadaşlar.
Evet, yakında çekiliş olacak. Görüşmek üzere.